Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 24 Ağustos Ankara at yarışı tahminleri vereceğim. Kısaca bugün bir Bursa'ya bakalım arkadaşlar. Bursa'da gün üzerinde bir başarı sağlayamadık. Sizlerden de özür dilerim. Umduğumuz gibi olmadı arkadaşlar. Bir bakalım. İlk ayakta 7 numara Reara geldi. 3 at içerisinde önerdik size. İkinci ayakta Akıl Selimsin. Bu Acelere Keşiftay beni yanılttı. Yoksa Akıl Selimsin'i banko önerecektik. Keşiftay ilk kez kaba kuma çıkacağı için Akıl Selimsin'i banko olarak önermedik. Yani daha sonra at önerdik. Burada King Çaça geldi. Bundan 20 güne ve koşu yarışta bank olarak yazdı. Bizi yatırdı. Ben ondan dolayı Don Corona yani gerçekten arada sonra güzel koştu. İkinciliği çok güzeldi. Ben onu, bank olarak onu öğrendik. Önerdik, olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada Fuji önerdik. Bir Kululu temsilcisi. Eküs de vardı. Bank olarak önerdik. O da olmadı. Gerçi yukarıda King Çaça'yı önerdik de yani bank olarak önermedik arkadaşlar. Burada 10 numara vardı da yani sonuçta kupumuz yattı. Burada Disprekatör geldi. Size önerdik. Burada Fethullah Wolf geldi. Önerdik. Burada 1 Mayıs son bir banka adayımızdı. İkinci oldu. Rakip olarak 5 numarayı söyledik de arkadaşlar. 7 numarayı bank olarak önerdik. Olmadı. Tekrar burada 4 numara Yiğit oğlumu bank olarak önerdik. İkinci oldu. Yani gerçekten kötü bir gün geçirdik. Artı canımız sağ olsun. Yarına bir bakacağız. Yarın Ankara'ya bir bakalım. Arkadaşlar Ankara'ya geçmeden evvel emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Beğeni tuşuna basmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni yapmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abone olursanız, beğeni yaparsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kesimlere hitap eder arkadaşlar. Ondan dolayı şimdiden hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Ankara'da 10 koşuluk bir program vardır. Birinci koşu 1.30'da birinci altılı ganyan başlar. Beşinci koşu saat 3.30'da ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Burada arkadaşlar 2 numara Edizan Bey. Yani misli yapacak arkadaşlarımız için, misli kupon için 2 numara alternatif bir bankodur. Rakip hanesine takimdeki 6 numara Urfalı, 7 numara Ada Aylin ve 1 numara Arifcan diyeceğim. Bu 4 at orta ölçekli kupalar için yeterli. Büyük yapan arkadaşlarımıza 11 numara Kızım Semanur ve 3 numara İlk kurşun diyeceğim. Saat 2'de ikinci koşu Handikap 16 dişi 3 yukarı İngiliz'e 1400 metre çim. Burada bir alternatif bankom var. Misli kuponlar için. 3 numara Neptün Vedat Abiş 51,5 kilo. Rakip 2 numara takipteki Filibya, 5 numara Navano, 6 numara Olinda diyeceğim. Bir de yeri olana bu 1 numara Derin Diyar'a bir çarpı atsınlar. Saat 2.30'da 3. koşu şartlı 3 4 yukarı Araplar 1400 metre çim. Burada da 1 numara Arabin Prens alternatif bankumdur. Arkadaşlar misli kuponlar için. Misli oynamayanlar, oynayan arkadaşlarımız için. Rakip takipteki 4 numara Kaçan Adam ve 5 numara Düer diyeceğim. Arası olsa Düer koşsa bu grubu geçer. Burayı 3 ata geçtik. Saat 3'te 4. koşu kısa vade 6 1200 metre kum. Burada Cemal Can Kurgu bankumuzdur. Yani alt önermeyeceğim. Saat 3.30'da 5. koşu ikinci altılı ganyanın başlangıcıdır. Handikap 14 3 yaş Araplar 1200 metre kum. Burada alternatif bankum 2 numara Kandemircan. Misli oynayanlar için. Daha sonra takipteki 4, 3 numara Yaban Arısı, 1 numara Doruk Kanat, 7 numara Bayzengi, 4 numara Emir Sur, 5 numara Asil Nefes. Daha sonrasında da Haç diyelim arkadaşlar. 8 at koşuyor. Biz de 6 tane önerdik. Önceliğimiz Kandemircan arkadaşlar. Bir Berksoy temsilcisidir. Burada 5 numara Asil Nefes de bir Berksoy temsilcisidir. Saat 4'te 6. koşu 1. altılı ganyanın son ayağı 3 yaş Araplar 1200 metre çim maiden. Burada ilk atım Alternatif Bankom 5 numara Tarsus Şelalesi takimdeki at. Daha sonra 10 numara Taş Bebek Dayı, 1 numara Kekik Delal, Kekik Delal, 7 numara Akele diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar saat 4.30'da 7. koşu şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim. Burada ilk atım 6 numara Yektur Renk. Daha sonra 5 numara Sada Sultan, 4 numara Sinirli Çocuk, 8 numara Pressman ve 1 numara Angel of Lucky diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5'te 8. koşu kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim. Burada 3 numara traktör Alternatif Bankom'dur. Daha sonra 1, 2. Yani 3, 1, 2, 1, 2, 3 rahat bir yarış izleriz. Arkadaşlar saat 5.30'da 9. koşu Maiden 3 yaş Araplar 1200 metre çim. Burada 4 numara Şah Ahmet ikinci altılı ganyan üzerinde bankomdur arkadaşlar. İkili oynamak isteyenlere takipte bir 10 numara Lemis var. Lemis'le Şah Ahmet arasında gittim geldim arkadaşlar. Şah Ahmet'e karar kıldım. Arkadaşlar saat 6'da 10. koşu Handikap 15 4 yukarı Araplar 2200 metre çim. Buraya ilk atım takipteki 8 numara Karaçetin. Daha sonra 4 numara Atlas Çiçeği. 2 numara Aydar Ağası. 13 numara Barut. 11 numara Nosi. 7 numara Sardur. 1 numara Yarisa ve 9 numara Onuk'tan diyeceğim. Arkadaşlar son ayağa biraz fazla önerdik. Eğer sizin de tuttuğunuz atlar varsa dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Ben gün üzerinde Ankara değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Şimdi de beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun arkadaşlar.